Ama bizim sarı inek buzağladı. Kibirce ak bir buzağısı var. Göz dokancak diye sokağa filan çıkarmıyorsun. Şu senin eğri bacaklı kaydırak Zeliha var ya. Bizimle uğraşması yetti gari gı. Usandım şu tümbek tefçiden. Geçenlerde ne demiş biliyor musun? Uman karı bir inekten üçer kilo süt yoğurt yapıp satıyor. Her gün demiş. Biyo maşallah deyip parmağını ısırmamış. O da ocağı sönesi. İneğimiz göz oldu da oturuk oldu gari. Ne duruyor ne sağdırıyor. Dün ırza olanı tutturdum da azıcık sağdım. Bakırın dibini bile döşümedi sütü. Emme o kaydırak Zeliha'nın fistanından ümmüceye azıcık yırttırdım da geldim. İneğimizin burnunu tütüteceksin yavrum. Rahmetli kefinsiz kızı nazara birebirdir derdi. Eğer olsun tena bir yerde gören saçını başını yolacaksın. Eğer bacaklarını çıtır çıtır kıracaksın. Tövbe tövbe yarabbim. Günah katıyor insanı gari. Le ama bu kaydırak Zeliha'nın niye bizi kızıyor biliyor musun? Sana anladı veren bir. Çok evvelden bir şeyler oldu. Bir o unutmadı gitti gari onlara. Koca cavur daleciğinden patlayası. Çok evvelden Zeliha'nın anası rahmetli dedeni tutuluvermiş de karı zevdaya tutuluvermiş. Aklını da oynadı vermemiş mi? Sonra gari ölüverdi karıcağız. Köylülerdi karı zevda yedi başını dedilerdi. Hepiciğimiz közler gibi yandıydık hemme. Nefeydi gari ya. E neden ayağıma? Deden karı diye onu alma beni aldıysa kabahat benim mi agı? Bakmış şimdi karı kocadığıma. Ninen karının hasıydı evvelden hası. Aynılara bir o baktı mı çatır çatır çatladı. Koca inci karı maskara oluyor insan. Neyse ben de ne anlatıyorum bunları sana? Ama İsmailce'nin senin emiş kız var ya. Yavuklun ah cavur gülüveriyorsun gari hoşun gitti öyle değil mi? Her gün bizi uğruyor. Geçen gün yine uğramış da açık ekmek ediyordum. Hamurum kaldıydı, artanını da o ediverdi. Seni sorup duruyor, ne vakit gelecek amat izinli, göresim geldi diyor. Amanın amat, emişti emiş oldu ya, hopur hopur dilim dağı taşı kırk bin kere maşallah. Ondan kere ekmekten sonra bizim damın üstünü de kürüverdi. Sağ olsun ben de, ah benim ak topanım, gövercinim, sarı saçlım, kalem kaşlım, nazlı gülüm, mor zümbülüm, al bürgülüm, bol görgülüm, yaveşim, güneşim, Allah seni allı başlı gelin ne etsin, muradına er, goncu gülle der, na evlene sarı buğdayla yağsın diye çok dualar ediverdim gari.
Geçenlerde Bekir dayıngil uğradım. Açık ötüden berden konuştuk. Epeyden Bekir dayının aşık kıza Çakır Kadir'in veliye dünürlüğü gelmişler. Zaten evvelden işi pişirmişler onlar ya. Neyse söz kesilmiş. Düğünlere olacak, olacak ama aşık kız şunu isterin, bunu isterin. Üç cizi greb isterin. Ondan alıvereceksin, bundan alıvereceksin diyormuş. Şunu bak gari, yediğin haneye bak be. Sen önden işleri pişir, güzel güzel anleş, gıdıkleş. Hem bir amat biliyor musun? Geçenlerde cami bunarında üst üstü gömmüşler cavurlara. Ne ben gari kimi çekmiş bu kız ya? Hem köylülen hepsi ayıplıyorlar. Sen önden cilvileş gıdıkleş, sonra öyle olacak böyle olacak. Hiç olur mu ya? Ayılık. Velagen hısımları da bir tane türkü çıkarıvermişler ortaya amat. Amanın gari ilezire diyorlarmış ele günü karşı aşeye. Türküdü bek meşhur oluverdi gari buralarda.
Bizim köylü Omar Çavuş bostan ekmiş tarlaya. Ekmiş emme havulada kurak mı kurak, bungun mu bungun. Bir damlam rahmet yağmıyor. Ee, yağmur yağacak yağacak, bostan dediğin doyacak, büyüyecek büyüyecek, kafen kadar olacak. Netsin Omar Çavuş? Her gün çıkıyormuş duaya, ellerini açıyormuş havaya. Ey kocaman Rabbim, hadi endi gari, gören seni. Sen ki her şeyleri olduran, içimizi sevgi dolduran bir yücesin. Keremin boldur, yağdır gari yağdır. Göster hikmetini, gücünü. Delivermiş şu göğün götünü de şangırdadı ve bir yağmur. Hadi gözünü seven, hadi. Bir gün, beş gün, on gün derken duymuş koca Rabbim Omar Çavuş'un duasını, sesini. Delivermiş bir göğün götünü, bir şangırdadı vermiş gözünü sevdiğim. Bir şangırdadı vermiş bir yağmur, bir yağmur, öflen öf öf. Gökteki bulutla bir kavgaya tutuşmuşlar. Kafa kafayı vurdukça şimşek çakıyor, yer göğü yıkıyor. Bir yağmış, bir yağmış, ortalığı sel almış. Bostanları silmiş, süpürmüş, götürmüş. Tarla cız cıbıldak kalmış. E sonun olmuş, akşam olmuş. Gün dağları aşmış, karanlık basmış. Uzun uzun şimşekler çakıp da gündüz gibi aydınlatmış. Omar Çavuş ellerini havaya açmış. Ey kocaman Rabbim, ne bostan kodun ne tarla. Şimdi de her dakika çakmağını çakıp çakıp da ne bakıp bakıp duruyorsun? Bir bok mu kaldı gari Omar'ın tarlasında? Demiş.